Ne ötüyor ki? Ne ötüyor yani? Şu arabaya gazsız bin, binmeyin oğlum. Varken para alın gazı.
Dur bir oğlum. Allah Allah.
Dur da yiteyim. Dur yiteyim, en ayarladığım şey ya.
Dur. Benzinlikçi nerede var lan? Sol aşağıdan var.
Şurada sokayım.
Soldan döndür. At boşa, at boşa. Boşta gidebilir misin sen?
Giderim.
Gidemez. Oraya kadar gitmez.
Ali it.
Ben de iteyim ama. Kardeşim arabaya gaz alın yani hani. Ben veririm parasını.
Dur bakalım ya.
Ya Rabbi sabır. Sabır. Sabır ha, istop et.
Ali it Ali amına koyayım.
Değil mi bekle.
Bekle. Şuna bak şuna. Oğlum az yavaş git lan. Hasan bizi de al. Hasan. Yani şu oruç ağız. Olacak şey mi ya? Sağa geç sağa.
Sen şeyi çeken abi bebe değil misin?
He. Saygılar abi.
Arabaya biniyorsun gaz almıyorsun. Ben de seni anlamıyorum.
Kardeşim en son araba kimdeydi?
Bendeydi. <laughs> Oğlum vallahi gaz aldıydın da bitmiş la.
Arkadaşlar hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldin. Bu hoş geldiniz.
Ali'nin yüzü.
Oruç oruç. Bu arkamdaki şahıs arabayı verdiğimde gaz almamış. Gerçi ben de almamış olabilirim. Araba bilmiyorduk bayağıdır.
Ben aldım oğlum.
Gaz bitiverdi, yolda kaldık. Yemin ediyorum beş kilometre araba ettim. Nefesim nefesim tıkandı.
Kardeş, kardeşim arabayı itti. Allah.
Hayır bir kata
Kardeşim ittin yani. Katakulli oldu orada, ben direksiyonda kaldım.
Sağdan soldan sağ sol seç.
Ali soldan. Ben direksiyonda kaldım arkadaşlar.
Yazmıyor oğlum.
Kardeşim itti. Oruç oruç. Neyse akşam az kaldı oğlum.
oruç oruç az gergin olduğum için.
Bir şey olmaz.
Abi sevgiler selamlar. <laughs> Allah belamı versin. Hani şunun beğenmesem bunun Allah yokluğunu göstermesin de kardeşim. Gidemiyoruz ya. Altındağ bölgesinden Keçiören'e geçemiyorum ki. Al.
Fan açmıyor araba. Fan fan. Fan açsana lan.
Ara bir sor Mehmet. Ara bir sor, araba fan açmıyor de. Keçiören'deyiz arkadaşlar şimdi. Bokunu yiyeceğiz.
Etrafı göstereyim mi be?
Ne?
Etrafı.
Şey. Hararet yaptı araba ya. Eyvallah.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Hasan çeksene bir orayı, ne oluyor orada?
Oğlum.
Bir bakayım ne yapıyorlar Allah aşkına.
Çekmedim şu anda. El freni neyim çekiyorlar ya?
Ne yapıyorlar?
Şekil yapıyor.
Ar- Yok burada bana şekil yapmıyorlar. Arkadaşlar böyle sanayi bölgelerinde eğer yanınıza kızla gelirseniz tüm yani savaş çağrısı gibi oluyor bu. Tüm tofaşçılar, <laughs> tepracılar geliyor, ciddi söylüyorum bak geliyorlar.
Bak geliyor.
Aleykümselam.
Kardeşim ne yaptın?
İyi baba, siz ne yapıyorsunuz?
İyi la. Şu sen Ankara Bebesi misin kardeşim?
He, video çekeceğiz.
Cürüm şey diyeceğim sana.
Selamlar cümleten.
Lan sus la.
Lan Eyvallah başkan.
Dur bir kardeşim. Bu işte iyi para var mı cürüm ya?
Deli para var. Şahin'i biniyoruz. on iki milyar aldım. <laughs> He.
Allah aşkına. Baba biz de çek de şöyle. Yok la.
Eklerim buraya.
Şurada bir yerde dur. Bakmıyor mu? Biz de izleyek amına koyayım.
Ya şimdi gideceğiz buradan. Videonun girişini çekiyoruz.
Ne videosu çekiyoruz kardeşim?
Araba sürmeyi öğretiyorum da Şahin'de.
Latif! Bağırma amına koyayım. YouTuber olacaksın, çekiyor adam seni.
<laughs>
Aklımın ucundan gelmez lan köyüme YouTuber gelecek. Allah. Kardeşim hadi hayırlı işler.
Kardeşim dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun.
Ben de
Şimdi konumuza gelelim. Arkadaşlar Eda ile biz daha önceden de tanışıyoruz. Eda araba sürmeyi biliyor değil mi Eda?
Biliyorum.
Daha önceden Audi'ler, Porsche'ler, Ferrari'ler hepsini sürmüş.
Neler neler. <laughs>
Bana e, konuştuk, dedim ki bende Şahin var, Şahin'i sürebilir misin? Ha?
Bunu hiç sürmedim ama.
Hiç Şahin sürdün mü?
Yok.
Eda gibi e, zenginlerin arabalarında yokuş kalkış desteği, el freni ayarlanması, airbagler falanlar filanlar. Ama bu arabada hiçbir destek olmadan kara düzen.
Kara düzen.
Buraya gelirken gazımız bitti Eda. Neler çektik biz buraya gelirken. Gazımız bitti. Oruçlu oruçlu arabayı tekledim.
Abi ben hiç arabayı teklemedim.
Ondan sonra arabanın hararet yükseldi. Fan çalışmadı. Hepsi bu video için.
Bugün bu arabadan korkuyorum.
Niye?
Süremezsen diye.
Vallahi çok güzel. O kadar uysal bir araba ki. on numara araba. Eda'nın ehliyeti var ama ne olur ne olmaz diye trafiğe yarı kapalı alana geldik. Eda geçecek mi arabaya?
Geçelim.
Arkadaşlar arabanın içine bindik. Eda emniyet kemeri takıyor.
Kamu spotu.
Normalde ben emniyet kemeri takmam ama şimdi buradan
<laughs> Takamıyor zaten.
e, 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 sonra videolarımda Emniyet Genel Müdürlüğü'nü etiketliyorsunuz.
O kadar alışık değil ki.
Neyse gençlere örnek olalım, ehliyet takalım.
Evet, çalıştırıyorum.
Çalıştırabilirsin Eda. Kafana göre sana bırakıyorum şimdi. Eda'cığım ilk başta vitesi <laughs> boşa al istersen.
Araba öyle çalış. Boşta?
Şu an birde o vites. Şu an boşta.
Ha, okey. Bas, bir şey basmaya gerek var mı?
Şu an
Arabayı çalıştıramadım resmen.
Ha.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek marş, zınk.
Hemen. Bunu da indiriyorum.
Ön freni de indiriyoruz.
Gidiyorum.
Kafana göre. Ama Eda gitmen için ilk başta vitesi bire alman lazım.
Abi kafam karıştı ya.
Abi Ferrari'ye, Porsche'ye binen kızları bindirirseniz
Dur. Orada şey yapmıyoruz. Vites, vites almıyoruz ya.
debriyaj yukarıdan kavruyor. Sonuna kadar bas debriyaja. Hı.
Tamamdır. Tamam. <laughs> Ya sen keşke Allah'tan başka bir şey istesen.
<laughs>
<laughs> Dur tamam.
Bak gaz veriyorsun, yavaşça çekiyorsun ayağını debriyajdan.
Tamam. Bu sefer halledeceğim. Ya.
Bak vitesleri bas debriyaja bir.
Dur.
Bastın mı?
Basıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam. Şu an boş değil.
Şu an heh, boş.
Şu an boşta. Bir.
Evet bir.
Tamam. Evet. Bu sefer sıkıntısız kalktık.
Zar zor kalktı.
Bunu alayım mı ikiye?
Al bence, bağırıyor alman için.
Aldım.
Temkinli bir şekilde geçelim.
Kesinlikle.
Bebeleri falan ezme de canlı yerim.
Korkuyorum zaten bunun kornası da çalışmıyor. Basamıyorum.
Şöyle sert bas. Vur bir kornaya bak şöyle bir.
Çocuk.
Bak bir yerde dur, korna nasıl basılır göstereyim sana. Şu sağda bir durur musun?
Durun. Hemen duralım.
Dur bak burada. Vitesimizi boşa alalım.
Aldım.
Şimdi bas. Normal bas. Çalışıyor. Debriyajdan ayağını yavaş bir şekilde çekiyorsun. Hı.
Hmm.
Sen normalde nasıl sürüyorsun ki arabayı bu Şahin sürümü? Sor mu sürümü? Sence nasıl sürümü?
Yok be, kolay sürmem valla.
Kolay değil mi? Yap şöyle bir gazla bir iki ve üçe al bir.
Hemen.
Gazla bir.
Hemen buraların tozunu attıralım abi.
Araba araba gelmiyor değil mi? Yavaş olsan neyse yavaş gidelim. Yavaş. Yavaş yavaş. Biraz yavaş <laughs> olalım şu an.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Vallahi lütfen biraz yavaş git.
Niye korktun?
Biraz yavaş git ya. Bu arabada hidrolik direksiyon falan da yok. Hiçbir şey yok.
Ben kaç yıllık şoförüm biliyor musun?
Ya arabada ben sana güveniyorum. Arabaya güvenmiyorum. Eda buradan ana caddeye çıkmanı istemiyorum ben.
E, ne yapabilirim şu an?
Arabayı çevirebilir misin, ben mi çevireyim?
Arabayı sen çevir o zaman. Çok dar burası.
Ver bana, sen boşa al vitesi. Bas debriyaja. El freni çekelim.
Tamam.
Ben de arabayı çevireyim.
Gerçek bir tofaşçının bacağı uzun olur ama.
Eda ben kızların yanından geçerken böyle yapıyorum bak mesela şu ya.
Abi sana bir şey söyleyeyim. Bir kızın hayatta en çok düştüğü şey budur zaten.
Şu an hani hoşuna gidiyor mu böyle anam?
O kadar çok hoşuma gidiyor ki şu an düşüyorduk bak.
Arkada ne kadar yer kalmış lan? Vallahi uçuyorduk arkaya.
Arkada yer yok şu an abi.
Bak hoşuna gidiyor mu?
Düştüm şu an.
Nasıl hoşuna gitti değil mi?
Kanka.
Arabanın ağzına sıç. Nasıl arabanın sürümü keyifli mi?
Bence çok keyifli, çok rahat. Audi'den daha rahat bu arabanın sürümü abi. Audi alacağınızda Tofaş alın.
Evet. Bu arabanın bir de bir özelliği var. Arkadaşlar kalorifer kapanmıyor. Şuradan çok fena bir sıcak geliyordu. Onu çözdük. Karton koyduk içine.
Mesela şu an alttan da sıcaklık vuruyor. Ayaklarınız asla üşümez.
Ayakların çok yanıyor değil mi altta?
Evet, büyük bir konfor var. <laughs> Vücut ayaktan ısınır, unutmayın.
<laughs> Dışın niye? Eda da arkadaşlar makyaj şeyi çekiyor, videoları çekiyor diyor. Zayıflama mı çekiyor? Ne çekiyor Eda?
Yok ya. Ben her şeyi çekiyorum. Daha çok zayıflama üzerine videolar çekiyorum.
Hı.
Onun dışında eğlenceli oyun videoları çekiyorum. İşte cilt bakımı, dudak renklendirme, o tarz şeyler çekiyorum.
Hı. Bir arada bana cilt bakımı yapalım.
Ayıpsın, yapalım.
Böyle yüz bakımı yapalım.
Dudak renklendirme?
Dudağım renkli mi ya? Onu olmaz.
Biraz soluk duruyor sanki ya.
Olur. Boyayalım. Kaplama.
Aynen.
Eda da öyle videolar çekiyor arkadaşlar. Eda'nın kanalına abone olmak için de yukarıdaki i butonuna tıklayabilirsiniz.
Normalde araba kullanırken ayaklarım yorulurdu. Bu sefer kollarım.
Bas bakayım kornaya abi. Sert bas.
<laughs>
Kornayı bozdu.
Ben bastım. Aa, ha, bastım.
Anam sen şimdi oruç tutmuyor bilmezsin, böyle oruç tutarken böyle bir açlıktan karnına bir ağrı saplanıyor. Şu an tam saplandı.
Ay ben oruç tutuyorum.
Ben bilmez.
<laughs>
Tam yemiyorum, şuraya bir ağrı saplandı. Doğum sancısı gibi. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eda ile ve Şahin'le daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlarda ve yorumlarda belirtip beğenmeyi butonuna da cümleyi toparlayamıyorum. Videoyu beğenebilirsiniz yani.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorumlarınızı yazmayı unutmayın.